Evet arkadaşlar, bir dersten başka bir derse geçerken aklıma geldi. Yaşadığımız şehir olan Tarsus'u size göstermek istiyoruz. Arkadaşlar şu an Tarsus'ta yaşayanlar bilir. Cetvel Köprüsü'nün yukarı kısmı burası. Biraz önceki dersimiz Şehit İshak Mahallesi'ndeydi. Diğer dersimiz Ülküköy'de, oraya doğru yol alıyoruz. Şehrimizi sizlere tanıtmak amacıyla bu esnada kısa bir video çekmek istedim. Yazılı haftasındayız arkadaşlar. Umarım yazılarınız iyi geçiyordur, güzel geçiyordur. Bu süreci biraz daha iyi değerlendirmek adına biraz daha kendimizi sıkalım. Çünkü uzun bir yaz tatili gelecektir. Bu yaz tatilinde de daha mutlu bir tatil geçirmemizin ön koşullarından biri de arkadaşlar, biliyorsunuz ki yazılıların çok iyi geçmesi, iyi bir karne. İyi bir karne demek mutlu çocuklar demek. İyi bir karne demek aslında mutlu bir aile demek. Çünkü aileniz sizin başarılı olmanızı gördüklerinde gerçekten çok mutlu oluyorlar. İyi sonuçlar alamadığınız zaman da çok üzülmeyin. Hayatın içerisinde olan şeyler bunlar. Biraz daha fazla çalışarak, biraz daha fazla üzerinde durarak, ben bunu yapabilirim diyerek üstesinden kesinlikle gelebilirsiniz. Onun için kendinizi başarılı hale getirebilmenizin şartlarından en büyüğü de bol bol, yani çok iyi çalışmaktan geçiyor. Çok iyi çalışmaktan geçiyor. Çok fazla trafik yoğun bugün. Hava çok da sıcak. Evet arkadaşlar, burası Şehitler Tepesi Mahallesi. Dediğim gibi Tarsus'u biraz da tanıtmak amacıyla bu videoyu çekmek istedim. Bu mahalle benim aslında sevdiğim mahallelerden. Sakin, elit. Birçok okulumuz var burada. Okuyor okullarda da birçok öğrencimiz mevcut. Şu an videoyu izleyen arkadaşlar da aslında buraları biliyorlardır. Yazılıları nasıl geçtiği hakkında bizlere videonun altına yorum yaparak belirtebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açın ki paylaştığımız videolar ekranınıza düşsün. Bu sayede bizlere destek de olmuş olursunuz.
Şimdilik videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir dakikalık bir Tarsus gezimiz devam edecektir. Videonun tamamını izlerseniz mutlu oluruz. Evet, görüntüyü size bırakıyorum.